Masa üstünde niye beş tane League of Legends var? Çünkü ben bu oyuna aşığım. Bayılıyorum bu oyuna. Hazır top lane'imiz niye var bizim?
Helal olsun sana. Azir top lane güçlü bu metada.
Buff yiyecekmiş. Cevap bile vermedi. Kesin Rust oynuyor ya. Hayatsız Rust'ı.
Armut Rust oynasın. Aa, bu senin Gromp'a öldüğün skin değil mi?
Bakayım. Galiba. Ne E T F dostum ya.
<laughs> Aha. Ha, bizde Blitzcrank var. Ne gitmedi ki mate? Naru D C'sindeyim diyor.
A F K midimiz.
Gel gel senin Discord'da. Ha, ben giremiyorum ki yayına. Bu ne?
Yayına mı? V I P'ye gir.
Yayın yerine giremiyorum.
<laughs> Adamı şey yap. Aşağı girsin madem. Hadi hadi çabuk can. Aşağı doğuya gir. Yetmiyor bu. A F K'ya girdi ya.
Selamun aleyküm Naru.
Aleykümselam, bir dakika dur, canı çekeceğim.
Niye konuşuyorsun ama dur ya.
Çekemiyorum. Ah gelmedi. Dur direkt yetki vereyim, kendi girsin. Nasıl? Oğlum lag mı var? Discord'um bozuldu. Bir ya. Yukarı kaymıyor abi Discord. Yukarı kaymıyor. Bak aşağı. Oğlum ev kaçırdım. Ha yetki verdim, oh be.
Sen nasıl bir adamsın? Bana düzgün yetki bile vermemiş ya.
Verdim verdim. C S kaçırdım senin yüzünden. F F olduk.
Chat. Yani tanıyın bu adamı, tanıyın. Chat'tekiler. Kızlara yetki vermiş, Naru bana vermemiş. Odalara giremiyorum.
Dostu yok. Tehlikeli.
Ghost'u yok diyor bir de. Armut?
Efendim.
Bir dakika rasta.
Kanka çiftlik kuruyoruz Naru'yla. <laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Çiftlik kuruyoruz.
Ha ha. LOL, LoL'deyim ya. Dakika otuz üç Teamfight'tayım şu an. Darius oynuyorum.
Ya senin LoL oynuyor olma ihtimalin yüzde sıfır kanka.
<laughs> Kanka ye- yeni ye- yeni bir transfer olabilir ya.
Şov yapma şimdi chat'e. Nasıl lootlar Rasta?
Başladık LoL'e.
<laughs>
<laughs>
Nasıl lootlar Rasta? Yalan söyleme.
Viego. Ne yaptı Viego?
Bıraktım Rust'ı ya. LoL'deyim.
Buradan mı başladı Viego?
Adamlar pushluyor ve ghost'u yok.
Ne yapayım?
Oyna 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 ya.
Farm yapıyorum.
Şu farm işini. Senin yüzünden hayvan gibi X P kaçırdım.
Bu gameplay odaklı oyun beni sarmadı yalnız.
Nasıl yani?
Info falan veriyorsun, olmaz böyle. İrfan'la konuşsana.
Kaldıracağız abi adamı.
Geldim.
Allah Allah.
Foyuku.
Hayır olmaz.
Vallahi geldim. Patlat şunun kafayı ya.
S yok, gir gir. Ah. Base atıp geliyorum.
Tamam tamam enti. Ben bir scuttle alayım.
Viego top side bu arada. Pingleyelim hemen.
Teşekkürler.
Niye iki level'ım ya ben? Seni çekeceğim diye. Bitti mi Armut oyunun?
Yok.
Kaç?
Ya sen LoL'de olduğunu mu düşünüyorsun hala Armut'un?
kırk üç otuz beş dakika otuz dört.
LoL'dedir ya, o kadar değil.
Adamlar baronu aldı ama.
Yani Supermassive o kadar para ödüyor adama.
<laughs> Çiftlikler nasıl kuruluyor zannediyorsun Naru?
<laughs>
<laughs>
Helal İrfan helal. <clears throat>
Mid'de bir şeyler olacak sanki.
Ben farm yapıyorum ha.
Yap yap. Versin.
Sen gelip sen gelip bana kill aldırana kadar farmdayım.
<clears throat> Ha? Karşı jungle gank atıyor. Kuşlara niye çıkmadı? Aldın mı çıkınca? Ha çıkıyor, gel gel.
Dur alayım geliyorum. Zamanını harcıyor işte adam.
Ha, base attı.
Bak şimdi bu adam buradan benim kuşlara gelecek. Şurada pusuyu kurup kesiyorum Naru.
Geliyorum tamam.
Oğlum biraz daha bana ping atarsan var ya zir döverim seni.
Mid diff var ama şu an.
Adam burada mı cidden? Yok orada değil.
O ben üç level'ım, Lissandra altı oldu.
Mid gank?
altı level istiyorsan.
<laughs> Bir bakalım ya.
E atacak bu. İyi oldu. <laughs> Kuşlara yetişecek, kuşlara sanki adam.
Ama T F'in ultisi var.
Mantıklı. Ben gittim gittim, hayır.
Sen dur burada.
Kaldım biraz.
E, kaybedelim o zaman. Naru çok pozitif ya chat.
Ben
Ben bir
Şeytan mıyız senin gibi?
Kennen oynayınca Naru'ya bir şey oluyor ya.
o zaman
<laughs> Senin Kennen çok kötü ama ya.
<laughs> Her oyun yirmi beş kill Kennen oyun kaybediyorum ya.
Ben kurtları, grompları alayım o zaman. Farm'a devam ediyorum. Hook tutturacağında çağır beni.
Çok doğru ya.
İyi, gelmiyorum o zaman. Bak topta yine eleman.
Jungle diff diyebilir miyiz?
Bak bak <laughs> geldi üzerime pingler.
<laughs> Klasik ya.
Twitch T V Armut yazalım. Geleyim mi bota? Hook tutturacağım mı, base mi atayım?
Gel gel. Keseriz. Baitliyorum bak.
Tamam.
Beni keseceklerini sanıyorlar.
<clears throat>
The ward var ama.
O yüzden orada aramaya başladım. Neyse wardlarını kesip gideyim.
Bekleseydin beni kesmeye geleceklerdi. Biraz zayıfsın.
<laughs>
Erik çıktı, ben onu yiyeyim ya.
Ben midden farm çalıp top kasına gidiyorum.
Bait. Portu koydum direkt. Aha.
Aa lavuk burada lan.
Karşı jungle.
Ulti at T F malı.
Tövbe tövbe.
İzletiyor musun oynayışımı?
Al al. Bakayım.
Aa geçti. Ama okey burada.
Kesersin ya onu da.
Nasıl?
Yok mu? Bura.
Kaçtım. Hı. E Armut anlat bakalım ya.
Kazandın mı Armut?
Dakika otuz sekiz kaybettim galiba. Aynen bitti.
Ne oynadın?
Oo.
Darius oynuyordum Singed'e karşı.
At oğlum ulti.
Yani kazanma ihtimali yok zaten senin Darius'la.
Ulan M F. Karşı jungle çıkıyor. Ben bir base atıyorum. Sen attın mı base?
Herald'a gelirsen aslında ben bas başlasam mı Herald'a şimdi?
Atmamışsın. Abi demedim şimdi. Bence bir base at ya.
Ben mi bileceğim?
Boş ver Herald'ı. Bot side oyna.
Yo bir Herald yapalım, bir Herald yapalım.
Bir başla o zaman.
E'yi attım, öldüm burada.
Hiçbir şey olmaz. Soldayım.
Aa Viego.
Soldayım T F.
Kanka ben Herald'dayım.
Al al tamam. Ben burada boş yapıyorum.
Geliyorlar.
Hayır. Tek o. Geldim şurada Viego, onu da kesebiliriz. Bir şey yapar.
Keselim.
Yapamam. Bravo M F.
Keselim keselim.
Gitti gitti adam.
Herald'a Team Gold'u alma olur mu?
Alma mı?
<laughs> Alma alma.
<laughs> Tamam tamam. Red'i falan var bu arada adam. Ama sen base atmadın ki.
Ben şunları Alayım. Kardeşim bu efficient farming demek.
Noob'sun yani.
Sen.
Bunun ultisi var mı?
Yok. Ben kaçar ama öldün sen.
Yok bu arada. Evet evet. Bura base. Ama böyle böyle duo oynanmaz, söyleyeyim ben sana.
Mid'de bir tane daha. Nasıl? Taşıyorum işte, istiyorsan trolleyeyim.
Saldırmamız lazım abi full. Rolleme de full atak lazım yani.
Yoğumum var işte, iki bin dört yüz gold'um oldu.
Closer korkak oyuncu Naru'cum.
Oğlum, bizim gibi değil yani.
Bunu bil- bilmiyorsan söyleyeyim.
<laughs>
Bununla duo sarmıyor.
Aha.
Armut hep intliyor duoda.
<laughs> Oha be.
<laughs> Acaba girdiler mi ya şeye?
Armut'un oynayışı zayıf ya. <clears throat>
Closer takım yokmuş. Ben onu çiftliğe alacağım ya. Çiftçi olarak.
Eyvallah kardeşim benim. Çeviririm burgerları.
<laughs> Çiftçi burger mı yapıyor?
Çiftlikte alırım etleri. Naru peki Burger King'den kahve içmen hakkında biraz yorum alabilir miyiz ya?
Bir şey diyeyim mi? Çok iyiydi abi.
İnsan,
Gidip siz de için.
Ne?
insan bu kadar mı anlamaz kahveden?
Çok iyiydi.
<laughs>
Kahve içiyorsun, Burger King'den alıyor
Tavsiye ederim abi.
Oha.
adam.
Tavsiye ederim, deneyin.
Naru sen asla avukat atmayacağım mı?
Hayır. Canlı oyun.
Adam Blitzcrank'te sağ sol tıklamaya girmiş.
Oğlum sen, sen ne bileceksin ya?
<laughs> Abi adam full mana Blitz oynuyor. Tilt oldum.
Geldim.
Gel gel, hiçbir şeyleri. Aa, ne yapıyor?
Yapacak mı bir şey?
Oo.
O flash ne Naru?
Nasıl ne o flash ne ya?
Bayağı sağlam. Gel öldürsün seni. Gel.
Oo.
Gel.
Hadi hadi vur vur. Öldürecek seni burada.
<laughs> Nasıl öldürecek Naru?
Allah'ım bu kim?
Şimdi ne yapayım?
Biliyor musun?
Şimdi ne yapayım? Şimdi ne yapayım?
İzle o zaman.
İzledim. Boom!
<laughs> Eyle çıktı ya o yüzden. Yoksa vurmuştum.
Leşti.
Lan yürü git. Ne kasıyoruz ya?
Kaçtı adam ya.
Everfrost.
Hızlı koşturma. Ne Everfrost'u ya? Vegan mısın?
Everfrost en agresif item be.
Saçmalama.
Arm Armut ünlü veganlardan.
Çiftlik sahibi bir de.
<laughs> Vegan diyet day one.
<laughs> Kuşlar. Viego tapta. Oğlum bu Viego çok ezik ya.
Gidiyorum bile.
Jungle iyi gözüküyor.
Naru tarzı oynuyor Allah. Var mı?
Yok. Yok. Yok.
Şuradan sarsak ya Zeri'yi.
Aha. E'sini unutma ama.
Gel gel.
Tamam.
Flash'ı da yok. Naru biz onları unutacak adam mıyız?
O görmüyor.
Sen oradan ben buradan. Sıkıştıralım şu adamı.
Uy.
Of.
Lan!
Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor? <laughs> Şaka şaka ölmezsin, merak etme.
Oy Naru. Ay closer.
beş saniye.
Konuşma devam et İrfan. Çiftliğini basarım. Yardım edin.
Al.
Yalnız Naru, Naru fena oynadı
Aa!
Hayda.
burayı. Naru burayı fena
Ölüyorum.
Ya bizim ulti nereye gitti ya?
oynadı.
Naru'dan o hareketi beklemiyordum.
<laughs> Herkes gördü oğlum.
E'yi kullanınca dedim Naru ne yapıyor bu adam? <laughs> İyiydi iyiydi.
Senin ulti kadar olmasa da.
<laughs> Benim ulti çiftliğe gitti ya.
Ha?
Bak adamlar ne yazıyor? G G nice jungle gap. Thank you bro.
Jungle Gap.
Twitch T V Naru.
<laughs>
<laughs>
T F öldü mü? Öldü. Gerçi flash'ın var. Koydun flash'ı. Koy lan. Ha, tamam.
<clears throat>
Herkes gördü yazıyor Azir. Z ile.
Evet bir de Azir top oynuyor. Flash Ignite sıfır iki.
Kill aldı.
<laughs> Adama bir şey demeye gelmiyor.
Karşı jungle o kadar kötü ki yani. Dur reis şunları al. Gel bota.
Karşı Blue'dayım.
Orada teksin.
Ben orada tektim arkadaşlar. Topa gideyim.
Senin Allah belanı versin hemen.
Öyle deme öyle deme.
Bas oğlum ultine T F. T F bayağı zayıf ya.
Killerimi çaldılar. Ben orada yalnızdım arkadaşlar. Kanka bir Herald alalım ya da mid'e gank.
Summoner'ları yok.
Mid'e gank.
E'si de yok.
Buradayım.
Olmuş E'si.
Yalancı adam, kayıtlanıyorum. Gel çek şunu.
Geliyorum geliyorum.
Ben buradan sen oradan.
Efendim? Hı?
Arka sokaklar.
Bakacağım birazdan. Dur dur.
Ya gitsene.
Dur dur karıştı kafa bir dakika.
Ne yapıyorsun? Naru çek şunu.
Uy, bu zeri ne ya böyle? Çekeyim abi, adam takla atıyor havada.
Burada lan adam. Yok. Onu da alalım. Ben alsam kill'i.
Al.
Herald.
Tamam anne.
Ne oluyor ya? Rahat bırakın adamı.
Bir anda mı? Romp var mı? Var. Rum. Azir ölüyor. Tower dikip ölüyor hem de.
Kesek ya şunu.
Gel gel mide gel. Tower'ımız var. Allah Allah. Bak ya abi şuraya baksana.
Ya ne bileyim sen o oynayışla ne kol veriyorsun yine.
T F'in ultisi var ya.
Gel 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 gel.
<laughs>
E'si yok. Şuradan bir flash atıp çek şunu lütfen.
Yok ultisi var. Gel gel. Sen buraya bir bakar mısın?
Yok yok yok.
Gel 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 gel.
Geldim Naru, geldim Naru. Büyük oyuncusun. Büyük gördüm.
<laughs> Geliyorum.
Yardım et, yardım et.
Anam bitti. Burada T F kardeşim ben kaçar.
Kanka üzerimde adam.
T F ölüyor. Oy! Oğlum bu ne? Güzel ulti.
Öldük öldük.
Manam yok.
Ölmedik. Ben bir base atayım.
Benim A D carry farkını koydum.
Sağlam. İrfan alsaydınız bu adamı kanka.
Kim o adam?
Twitch T V bak. Ana T M X Y Z. Adam
Naru
Kim o?
demek.
var abi bizim roster'da.
<clears throat> Doğru, onu kimse taşıyamaz.
Yedekteyim ha. Bu arada bir şey olursa.
<laughs>
<laughs> Bir tane çocuk tutacağım ya. Bizim midin kolunu kırsın.
İstiyorum ya ben de oynamasını.
Az kalsın adını söylüyordum bizim midin.
<laughs>
Ağzımdan kaçıyordu.
Ha.
Geçen jungle'da paylaştım ben ya.
Merak etmeyin ya. Kimseye söylemem Bolu'nun geldiğini.
Hayda. Bolulu Mısır'a gidiyormuş.
Evet.
Bekle bekle, sadece bekle, dur. Bekle.
Bekliyorum.
Gel şimdi.
Şimdi ne yapayım? Şimdi ne yapayım? Geleyim.
Buraya buraya.
Hop.
Boş ver onu, onu boş ver gel.
Yok yok yok.
Ya.
Geldim. Seni öldürsün. <laughs>
<laughs> Markayı öldürecek böyle giderse.
Zeri'yi de öldüreyim. Ha, öldürüyorlar beni Naru.
Şerefsiz closer ya.
Yardım edeceğim mi?
Oğlum bu support'la level almak çok zor ya. First'te de biraz belliydi. Bende can yok.
Yardım edeceğim mi? Tek şu adamı.
İmkanı yok.
Hadi be. Ah be. Enti enti kanka. Bir base atalım.
Ana. Allah ya.
Yenildin mi?
Hook yedim level bir Blitzcrank hook yedim. Bir de flash
<laughs>
Oğlum.
attığım yerden yedim ya. Of.
Rezil.
Armut'a ne oluyor? Oyun bitiyor direkt bir diğer oyuna falan gidiyor.
Yayıncı mı attı?
Abi
Oğlum adam tryhard.
Armut hayırdır?
tryhard, try, try, tryhardız ya.
Boost mu yapıyorsun bakayım sen?
O Blitz'in nick'i ne?
<laughs>
<laughs> Karlar oyununu görmedim abi.
Naru.
Toptaki farma bak. Koştun mu oraya bir anda? Kilt olsun bizimkiler. Karşı blue yirmi saniye.
Red alalım ondan sonra gidelim. Gidiyoruz oraya, yetişirim. Sen git ben gelirim.
Şuna da vursana bir ara.
Ya. Vurayım. Geldim. Bunu da alalım. Aa Viego.
Aa, M F'i mini mini minnik. Oha.
Bizimkilere hain pusu diyecektim.
F gelmiş. Aa, arkada hain pusu.
Bizimkiler kesti herkesi. Hop.
Gitme. Oh.
<laughs> Bu ne be?
<laughs>
Böyle çok kolay oldu.
Ben mid oynayayım. <laughs> Böyle çok kolay oluyor.
<laughs> Aynen öyle. Uf be. Blitzcrank. Şaka mı?
Onda on hook ya. Şu sayılmazsa.
He sen o yüzden atmıyorsun.
yüzde yüzcüyüm ya.
Hepsini tutturacağım tribi.
Jungle gap. Bunlar oynamayı bilmiyor ya.
He oku işte.
Oh. Emir ne ya? Dur ya hadi. Hemen bir tane daha girelim. Kolay oldu bu.